Merhaba arkadaşlar. NEXUS Pro indikatörümüzden, NEXUS Pro yazılımdan kontrollerimizi gerçekleştirelim hemen. Binyatırım hissesindeyiz. Binyatırım hissesinde inanılmaz bir ayı çıkış sinyalimiz vardı. Bir önceki boğa giriş sinyali 245'teydi. 350'lerden ayı çıkış sinyali geldi. Düşmeye devam ettik. Çok sağlam bir şekilde direnç noktası olarak 285'i yoğun test etti ve tekrar ayı çıkış sinyaliyle düşmeye başladık. Aynı şekilde desteğimize bakalım. 200 altında Binyatırım hissesi kalıcılık sağlar ise aşağı doğru çok sert düşüşünü devam ettirerek 160-150 aralığını konuşabiliriz. Binyatırımda arkadaşlar 230 direncimiz var. 270, 290, 320 buralar direnç arkadaşlar. 350'lerden de zaten yine NEXUS Pro yazılımından aldığı tepkiyle düşmeye başladığını görebiliriz. Şu anda da ayı çıkış sinyalimiz aktif devam ediyor. Burada kesinlikle 206 kapanışlar ciddi anlamda Binyatırımda problem yaratmaya devam edebilir ve bu da bizi 150-160 aralığına taşıyabilir. Binyatırım daha önce bu fiyatlanmadan tepki alarak 350'ye kadar yükselmişti ama şu an piyasada Binyatırımla alakalı ciddi anlamda sıkıntı var ve düşmeye de devam ettiğini görebiliriz. 200 desteğini takip edeceğiz. Altında kapanışlar Binyatırımla alakalı sıkıntılı sürecin devamını getirebilir arkadaşlar.